İnik de düğme tutmuyor oy anam anam, gülmüyor felek. Teslim.
Ben bir şey bilmem abicim, bak ne dedin? Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen Necat dayı sen daha başlamadan bitirdin be.
Biz üçümüz birbirimizden bokuz yani. Yani biz bizde yok öyle bir şey. İstanbul'a gel seni vereceğim.
Çek şunu çaktırmadan
İstanbul'a gel vereceğim.
Ya şu ağzını yerme
çaktırmadan şöyle.
Söylemiyorum.
bunlar.
He?
Vallahi vereceğim bak.
Söylemiyorum.
Evet. Evet.
Söz.
Başladım gerisi gelirim. E vereceğim ya.
He.
Vallahi hadi.
Şunlara bir tane şey götür.
Ama çok da çirkin olma.
Hı? Yok, çirkin, aa.
Ben, ben, ben sana şunu söyleyeyim.
Çirkini bu saatten sonra biz kabul etmeyeceğiz amca.
<laughs> Şekin olmasın.
Bana da yemin ederim bak.
Hanım karı gibi olmasın diyorsun sen şimdi.
Dese ki böyle benim için hiç değişmez. Kur'an çarpsın var ya.
Oğlum biz şakasındayız ya.
Anladım bak o başka.
Benim patronlarım bak, benim patronlarım babasının annesi öldü.
Onu bile kaybederim yemin ederim.
Kimin az?
Ramazan'da. Arife gecesi adamlar, Arife günü benim patronlarım,
İstemez misin abi?
Hı?
İstemez istemez.
benim patronların
Benim için fark etmez.
Niye dolduruyor
annesi öldü.
Vallahi
işte?
Vallahi.
Bunun babalarına demiş ki
Bak ya. Yetmedi.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Duymadık senin söylediğini.
köyden birisi,
Dokuz oğlun olsun.
sen demişler evlenelim amca.
Dokuz kızın olsun.
Adama. Baba Allah'ını seversen bak.
Daha ileride var.
Adamın kulağına bunu sarmışlar abi.
Tamam mı?
Adam diyor ki ya oğlanlara telefon açıp ben diyor evleneceğim diyor ya.
Oğlundan da yakındır. Karından, oğlundan da yakındır, kızından da yakındır.
Ya baba sen bu saatten sonra karıyı ne yapacaksın adamlar diyor. Çocuk diyor ya resmen sen baba yani bu saatten sonra ne yapacaksın yani?
Ha. Ben
Ya evleneceğim diyor adam ya. Benim patronların babası.
Patron zaten senin en az vardır gene elli elli beş yaş altmış.
elli beş altmış yaşında ya.
ama karısı gibi olmaz.
Bak. Babalarına demiş ki ya sana vereceğiz demişler. Köyden işte benim gibi bir geveze.
Anladın?
Ben şimdi bak buna dedim ya sana vereceğim diye.
Aklını biri sokmuş.
Ne diyor? Güzel bir şey olsun. Yani şimdi aklı başında yani onu demek istemiyorum. O adamın aklı başında yerinde değil. İlle diyor ben evleneceğim diyor şimdi bak. Yani şimdi öyle deme yani. Şimdi bu adamın sana sorması lazım baba. Eğer benim babam ölse anama demem lazım ki ana ben sana vereyim. Yani bu nikahta şeyde düşüyor yani şimdi değil mi?
Evet.
Şimdi bu dövüşün sana demesi lazım ki baba
Bana çıkmadı.
ben sana vereyim demesi lazım. Şimdi emin memin demezse bu da bu da demezse ben sana vereceğim.
Laf sırası, laf sırasında konuşuyor. Şimdi methetme.
En önce kendimi attım. Ondan sonra döndün, çığırdın, en öne beni sürdün, en öte kendimi çektin.
Methetme.
Öyle.
Şimdi bu dövüşü
<laughs> Götür.
Kötü demeyin, iyi demeyin.
Yok.
Vallahi yok.
Kötü de değildir bu dövüş, iyi de değildir.
Vallahi bak yemin ederim.
Yani benim için yani benim yani ben yani
Vallahi demem. Allah'ım yok demek. Her şeyi biliyor.
ya ben bundan bede yani şimdi
Şimdi belki günahsa bu. Yani Allah'ım anladık ya.
az önce konuştuk bak.
Ha.
Kızınla konuştuk, damadınla konuştuk. Ne de diyorlar bana?
Değeri biçi.
Bak bir ayağında kundura alalım.
He?
Ayağında kundura alalım zahmet.
Amcam söyler ya, ne diyorsun sen?
Değeri, değeri,
Yok bir ayağında kundura alalım nasıl devam edelim bak. Çok iyi söylüyor musun? Onun için, için iş azıcık duruyor.
değeri biçilmez.
Biçilmez de yaramaz adam abi.
Vallahi biçilmez.
He?
Ha. Ben olmaz ki ben şey etmem.
Necat dayı. Bir ayağında kundurayı söyler misin? Lütfen.
Allah İshak'ı soksun.
Ha, kafayı biraz bir sağ bulsun. Biraz daha çekelim. Hı?
Sen ne zamandan beri içmiyor musun? Yetmesi lazım sana ama.
Çek.
Ya bir söz var.
<laughs> Amcam ben.
Hani <laughs> dur.
Öpecek öpecek.
Kâf.
O da kelebek.
Ah kel Mahmut ah.
Şoka girdi adamlar burada ya benim olduğumda. Yani Satıya bilmiyordu yani benim buraya geleceğimi, ben yani köye gideceğimi.
İlk gün değil mi? İlk seferine.
Yani yok yani Boğaz bilmiyordu.
Yok be abi atarız.
Ben dedim evlenip tabii.
Ha, ne senden buna, bundan daha çok şok oldu.
Ben evlenip dedim yani gideceğim köye yani.
Sen bir şey misin?
Biliyor musun? Diyor ya bana sen niye gelmedin?
Sen ne biliyorsun?
Emine buranın.
Gelecektin yalan diyor ya.
Bir şey olmaz abi o.
Bak Allah razı olsun seninle katıldığına.
Ha, emmeye de gelir gömmeye de. Ha,
Alsın mı?
Yani bunların şimdi
bir şey değildir o.
Şey yapayım ya.
bence değeri biçilmez.
Yok be gerek yok. O aramaz.
Evet.
Vallahi biçilmez.
Yaptım ya buradan tavuk kanayı kurtarısı yaptım ya zaten.
Değeri biçilmez.
Kim o?
Ha?
Kimin?
Sizin.
Yok yeter.
Biz zaten burayı biz zaten hep, hep buradayız. Üç ayda bir kere geliyoruz dayı. Yoksa gelmesek olmuyor buraya.
Hayır efendim.
En son bak daha kışın ortasındaydı. Kar yağdı geldim ben buraya. Daha yaz başlamadan gene geldik buraya. Ondan önceki sene dokuzuncu ayda gene geldik buraya.
Hoş geldin.
Üç ayda bir kere buradayız.
Demek ki birbirimizi seviyoruz.
O kadar.
Daha
Demek ki öyle. Hadi yarasın muhabbeti de. Ha? Ben çok içtim lan bu
Sen mi?
Ha.
kızda değil.
Şakaya makaya bırak, ben hızlı gittim.
Aksaray'da, Aksaray'da değilsin ya. Ya konuşma.
Ha işte canım onun için bak.
Hep yok. Dolduran benim.
En önce ben bitiriyorum oğlum yani şimdi bak şimdi.
Dolduran benim. Sen en önceden senin sonuçta.
En önce babam bitti.
Oğlum baban şimdi iki tane attı, ben bir tane, üç tane attım.
Yok. Vallahi Necati'nin üçüncü.
He. He?
Üç tane attı Necati.
Tabii ya.
Üç tane attı ya.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun tamam.
Vallahi üç tane attı. Ben dolduran benim.
Siz çakmanlısınız oğlum şimdi bu saatte.
Üç bardak rakı mı?
Necati'ye vallahi üç tane attı bak.
Rakı mı şey mi? Bira mı?
Çünkü babamın bile.
Üç duble rakısı var.
Üçü de.
Bir cilası var yanında.
Üç yüz rakı.
Sağlam.
Ondan sonra bile.
Bilmiyorum dayı. Şimdi bu saatten sonra ben yani
Tabii Necat dayı üç değil üç tane daha rahat içer de Nazım'ın içmiyorum rakıyı.
Şimdi bak şöyle böyle
Ben de fazla zorlamıyorum.
bana enişte demedim bu saatten sonra.
Anlamaz anlamaz.
epeyden beri
Eski enişte diyebilirsin ama.
Yok onun onun dilidir.
bunu
Herkese herkese yemin ederim.
Ya ben her zaman
bunu ben epeyden beri ağzıma almadım.
çekmiyorum değil mi?
Siz, tabii şimdi siz Tanrı misafirimsiniz.
Anam ölü yok.
Değil mi?
Şimdi sizin hayatınızı koysak olmayacak. Teşekkür ettik.
Gelin şuraya otur.
Ne olursa olsun ona bir evlat getireceksin, ben sana vereceğim.
Ha cici kayna geliyor.
Ya sen orada bekle öyle araba.
Bunların başına bir tane kaynana götüreyim ben sana. Ha?
De de utanma de.
Söyle ben.
Yok. Kalsın. Yaşar olsa karşımda her şeyi konuşurdum derim.
Yok konuş sen, ben söyleyeceğim varsa duyacağın da vardır.
Yok,
O kadar.
Asıl mu?
diyeceğim başka.
Ha, ben söyleyeceğimi bok gibi söylerim yani, hiç çekinmem yani.
Ben de çekinmem. Ben de
Bana söyler hiç.
Ha. Beni kovacağınızı bilsem ben bu şuradan aşağı yolu biliyorum yani.
Ne diyor ki, kim koyuyormuş seni?
Ha.
La İsmail köyündeki ev benim, buradaki ev senin
Ha.
İşte biliyorum dayı.
kardeşim. Öyle şey mi var?
O kadar, o kadar uzun boylu değil. Hep yok.